Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle davulcumuzu sizlere bugün bir çekeyim. Yavaş düşeceğim, düşeceğim. <laughs> Evet. Bak.
Davulumun kalbine durağına, ben yoruldum burama. Kadir geceniz mübarek olsun.
Vallahi ne örüm komşum, sen ne ördün? Kolay gelsin.
Dolaş yok yani.
Kolay gelsin.
Sağ ol bacım.
Ne örüyorsun?
Arkadaşlar davulcumuzu çekeyim.
Vallahi işte yok gel yok.
Bugün mübarek Kadir Gecesi.
Kadir gecesi ya bugün.
He, iyi olur.
Ee,
İyi gece.
He canım.
Aşağıları bitirdim de bizim burayla bu ara kaldı.
Bitti mi? İyi canım, oradan da eve giriyorsun ha.
Evet canım bitti yani. He.
İyi maşallah abi. Ne ördün? Hülya abi çekim dedi, ben Kadir'le dedi, Arif abim dedi.
Kaç gündür niyetleniyor da bazen dek geliyor, bazen gelmiyor. <laughs> Bugün de bir dek getirdim, çekeyim dedim son zaman.
Hadi soğuk su ısmarlamıyor.
Hı. Ne yaptın?
Arif abi.
<laughs> Çektik bak Arif abiyi.
Arif abi çektik.
Ee,
Recep'i de çıkarsaydık, içinden tapıtısaydı.
İyi olur diye uyuyor. Böyle şanstan erken uyudu o. Ahırı şey değil, lambayı bir yakayım da bakaydık.
Yaklaştı bak.
Arkadaşlar saat 3'e 10 var. Bu arada bugün Kadir Gecesi. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Bu videomuzu yarın yükleme yapacağım. Bir gün sonrası kutlamış oluyorum yani. Kadir Gecenizi.
Hadi gidelim, hadi yatsın hayvanlar.
Yatıyorlar mıymış? Bunlar davulun sesine uyandılar kesin.
Hep kalkmışlar.
İyi iyi.
Korkudan. <laughs> Ürktüler ya.
Belki de. Şöyle komşularımız da kalkmaya başlamış yavaştan yavaştan. Biz hiç yatmadık arkadaşlar. Çocuklar da daha yeni yattılar. Az bir şey kestirsinler diye onları yatırdım. Şimdi eve giriyorum, çay koyacağım. Bir şeyler hazırlayacağım. O şekilde yiyip yatacak. Videonun devamında yarın Perşembe pazarı var. Onu çekerim size, atarım.
Şu şekilde şöyle başlayalım videomuza. Arkadaşlar söylediğim gibi akşam sahurda söylemiştim ya. Bugün buranın değil daha doğrusu Gülayç'ın pazarı, Perşembe pazarı ve orucun da son günlerine geldik arkadaşlar. Bayram alışverişi hem bir de normal alışverişler bir kere bayağı bir alışveriş yaptık. Burada bayağı bir çok neredeyse eşya var arkadaşlar. Hani zepsesiydi, meyvesiydi, bir de çocuklara falan kıyafet aldık. Sizlerle de şöyle kısaca bir paylaşmak istiyorum. Burada Gökhan 1300 TL harcadık diyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Tam olarak da ne kadar ama rahat burada 1000 liralık var herhalde ama ne aldınız derseniz bu kadar eşya. Bakar mısınız? Önceden 1000 liraya dünya yetiyordu ama şimdi maalesef her şey ateş pahası olmuş. Şöyle kısaca bir göstereyim arkadaşlar. Hem BİM'e girdik. Gülayç'ta BİM var, A101 var. Perşembe günü de genellikle pazar olduğu için hem ikisini de bir aynı anda yapmış ve çıkmış oluyor. Şu şekilde arkadaşlar peçete aldım. Normal hani ellerimizi falan silmek için.
Ya, ya, ya,
Bu 40 TL mesela. İki parça aldım zaten 100 TL tutuyor.
ya.
Ama Recep'e terlik aldım ablalar şu şekilde. Değil mi Recep? Sevdin mi terliğini?
Hedeciğim.
Çok mu sevdin? Bu terlik de 35 liraymış arkadaşlar. Bakın çocuk terliği ama al bir giy bakalım terliğini. Aa, sevdin mi terliğini?
Hedeciğim bak.
Ama çok güzel olmuş. Tamam çekil oradan gösteremem. Başka ne aldım? Neyse bugün poşeti yırtmayayım. <laughs> İsmail hamburger isteyip duruyor arkadaşlar. Ben de niyetli olduğum için pek öyle hamur işleriyle uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü bayağı bir akşam üstüne doğru halsiz düşüyorum.
Düştü böyle düşüyor.
O yüzden de bugün hazıra kaçtık. Şöyle bir piliç aldım. Ondan sonra burada ıslak mendilimiz var. Bu ıslak mendil çok uygun oluyor arkadaşlar marketlere göre. Hani marketlerde tanesini 10 liraya falan alıyor ama bunda 3 tanesini 19 liraya alıyor. Veya da 9 lira mı ne herhalde.
Bunu da sana da oluyor.
Çekil önümden. Şöyle kornişon turşu aldım arkadaşlar. Bim'in kornişon turşusu gerçekten çok güzel oluyor. 3 tane turşu aldım. Bunu da şöyle kenara alacağım.
Da,
İlk olaraktan BİM'den aldıklarımızı sizlere göstereceğim.
dı, da, dı,
Ondan sonra da normal aldığımız zepseleri.
dı,
Tabii ki hamburger yapılacağı için de şöyle hamburger ekmeği aldım bir paket.
dı, da, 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 dı. Bu da da di, da, da.
İsmail şöyle cips almış. Tamam çekil oradan.
Burada
Bunları şöyle koyayım da Recep gelmesin şimdi açar.
burada abi.
Ondan sonra al sen şunu ye. Aman. Çekil şuraya otur şimdi bakayım. Bu şekilde bir tane kim arıyor? Biri mi arıyor? Evet biri arıyor.
Temizlik bezi aldım arkadaşlar. Bu bezler çok güzel oluyor. Hem kullanışlı hem de gerçekten çok güzel. Her tarafa, tezgahlara da olsun, camlara da olsun gerçekten çok çok güzel oluyor. Bir paket kimyondan, bir paket de karabiber aldım. Şu şekilde. Bunları da şöyle koyalım. Bunlar bir alışverişimiz. Halı sipariş vermiştim arkadaşlar. Halı geldi. Biraz da sizinle beraber açacağım.
Dede dede.
Bakalım artık nasıl. Daha kargosundan açmadım. 170 TL'ye de bu. Bunun da bu da yani içinde.
İya. İya. Bak dede.
O şeker değil herhalde, sakız. İsmail'e terlik aldık arkadaşlar. Artık yaz geldi. O yüzden çocuklar giyinsinler. Güzel ayakkabı aldık bayramcalık. Şu şekilde beyaz ayakkabı istedi. Şöyle göstereyim sizlere. Sadece bu 200 lira arkadaşlar. Gökhan bir sürü laf söylüyor bize. Şu terlik 50 liraymış. Düşünün sadece şurası 250 TL. Mesela 170 TL benim bu halı üstü. Yani öyle tek tek hesaplamaya kalkarsan hemen anında oluyor, şey diyor yani. 1000 TL'ye tutuyor artık. İsmail eşofman istedi arkadaşlar. Ona şöyle bir eşofman aldık. Eşofman takım. Takım değil, bir tane altına aldım. Bayramda eşofman giyecekmiş. Pantolon giymek istemiyor. Ondan sonra bir tane şöyle beyaz tişört istedi. Beyaz tişört aldım. Bir tane de siyah istedi. İsmail şu anda siyahla beyaza taktı arkadaşlar. Şöyle. Kendi de esmer olduğu için ben fazla siyah aldırmak istemiyorum ama dinlemiyor. Ben de gönlünü kırmak istemiyorum. Recep'e de şu şekilde tişört aldım iki tane. Bir kırmızı, bir sarı aldım arkadaşlar. Zaten Recep biliyorsunuz sarı rengi çok seviyor. Oyuncak da alsın sarı. Ne isterse hemen sarı yani. Bunları da şöyle geri poşetlerine koyalım. Dolaplarına yerleştirelim. İsmail'e iç çamaşırı aldım. Onlar da burada. Başka da arkadaşlar bu şekilde, kalanı da boğaz. Öyle söyleyeyim. Pazara gittik mi biz simit poğaça almadan hiç gelmezdik. Gökhan da bizden dövüşür. Şu simitten poğaçadan bir vazgeçmiyorsunuz, kendiniz yapmıyorsunuz diyor. Şu şekilde simit poğaça aldım arkadaşlar. Az bir şey. Bim'den bir de şöyle şerbet aldım. Ramazan şerbeti arkadaşlar. Bizim marketlerde 9 TL. Bim'de baktık 5.90 TL yazınca biz de böyle 3, 6, 9, 12 bir paket böyle aldık arkadaşlar. Bu da o şekilde. Onu da Bim'den aldım. Gelelim şöyle zepselerimize. 3 kilo domates aldım.
Burada 3 kilo elma var. 3 kilo salatalık var. Salatalığın 1 kilosunu annemgile vereceğim. Annemgile aldım. Burada da 1 kilo biber var arkadaşlar. 1 kilo limon. 2 tane maydanoz aldım. Burada yine 2 kilo yeşil elma aldım. Burada da nektari gelmiş arkadaşlar. Nektarinin çağlası oluyor yani ondan. 1 kilo da bundan aldık. Şurada ne var? 2 kilo patates aldım. Şöyle 2 paket Gökhan çilek almış arkadaşlar. Ondan sonra 1 kilo biber de burada var. Bunu annemgile aldık. Bunu da şuraya koyalım. Bunlar hep birleşecek arkadaşlar. 2 kilo kadar portakal aldım. Artık portakalın zamanı da geçiyor. Bu son. Şöyle 1 kilo kadar mantar aldım arkadaşlar. Çocuk Gülizar daha çok seviyor. Biz de seviyoruz da. Kaşarla fırına sürüyorum, çok güzel oluyor. Ondan sonra Gökhan şöyle 2 kilo muz almış. Bunları alırken biz başka alışverişteydik. O yüzden de görmedik. Karpuz gelmiş arkadaşlar. Normalde bizim burada hiç böyle yarım yarım dilim dilim karpuz alınmazdı.
İyi.
Burada artık başladı. Yani o kadar pahalaşmış ki her şeyi. Artık karpuzu bile İstanbul'daki yani şehir yeri gibi dilim dilim satılıyor.
Ya. Hadi göster.
Böyle bir yarım dilim karpuz aldık. Bu karpuza da 45 TL verdik arkadaşlar. İsmail 3-4 gündür karpuz belleyip duruyor. Bir de ayrıyeten şöyle babam yarım kilo şu tatlı biberden istedi. Bunu aldık. Görüyorsunuz arkadaşlar buradaki alışverişlerimiz. Bir de ayrıyeten bugün şey aldı Gökhan. 2 kilo domates, yarım 1 kilo biber, 1,5 kilo da kıyma aldık. Onu da şey verdik. Kıymalı salonuna.
İyi. İyi onu da düşeceğim.
Gösterdim anneciğim.
Hadi ben.
Gösterdim bak. Ablalar bir de şerbet aldım. Recep şimdi açında içinde yiyor. Hemen onu açacağım, içecek bir tane. Kıymalı salonuna verdik arkadaşlar. Bugün lahmacun yani etli ekmek yaptıracak. Geç bizim burada kıymalı diye geçiyor. Bugün iftara o var. Annem bile çağırdım. Beraber Allah kısmet ederse orucumuzu açacak arkadaşlar. Tabii ki ona ek bir video sizlere çıkarırım. Dediğim gibi zaten 300 lira oraya gitmiş. 300 lirayı oraya sayıyor Gökhan. 1000 lira da bura. Ben bunları birazdan yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle halı üstümü bir sizlere göstereyim. Bir de serelim bakalım nasıl olacak. Geç soba var, serebilir miyim bilmiyorum da yine de sizlerle paylaşmak istiyorum. Göstereyim. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Bana öyle geliyor.
Hı?
Bana iyi bir şey değil gibi.
Gökhan internetten alışveriş yapmaya karşı arkadaşlar. Bir şeyi alışveriş yaptık mı? Aman bu konuşuyor, bu konuşuyor, bir daha konuşuyor. Azıcık kesin şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm de sıkıyor. Gökhan'ın çenesinden ödüm sıkıyor. Bir şey de değil de.
Ya ne ödü tutacak benim çenemden ya?
İyi, konuş duracağım.
İyi değilse konuşurum, iyiyse konuşmam.
Bismillahirrahmanirrahim. İyi iyi güzel bak.
Bakacağız.
Tut bakalım.
Tutun bakalım. Ne oluyor bu ince?
Ekranda göründüğü gibi. Bak altında lastiği var.
He, halıya geçiriyor onu.
Ayrıyeten bunu çarşaf gibi halıya geçirecek.
Ondan sonra serecek ne mi?
İşte bayrama doğru bayram temizliği yapacağım ya. Şöyle tut bakayım.
Anam. Bu muymuş? Halı üstü, halı üstü, halı üstü, halı üstü.
Şöyle. He. Ama lastikleri açmayınca belli olmadı ki.
Ya aç o zaman getir.
Lastikleri açamam. Bunu halıya beraber de takacağım.
He.
Şöyle yapayım sizlere. Sererken yine gösteririm zaten. Şöyle açalım Gökhan lastiğinden abi. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Tam da görünmüyor da ekranda belli olmadı yani.
Bu mu iyi olur?
İyi, istediğim gibi inşallah halıma da tam olur.
İnşallah. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Ölçülerini ona göre verdiydik de. İyi ağır bir şeye benziyor ya. Toplanma olmaz inşallah. Olursa da elimden geliyor arkadaşlar. Halıma göre birazcık kısaltırım yani.
Ya ya orada.
Serin mi? Evimizi bir temizleyelim, silelim, süpürelim de öyle pasağın üstüne.
Ana! Terlikleri nasıl güzel olmuş.
Ters giymişsin ama terliklerini ters. Düz giy bakayım.
Terliklerini ters
Bunu da arkadaşlar iyi bir serim. Öyle tam size gösteririm.
Şöyle giyeceksin şöyle.
İstediğim gibi gösteremedim. Çünkü arkasında iki tane lastiği varmış ya.
Ay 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 nasıl güzel oldu. Al at çekelim.
Şimdi bayram temizliğine geçecek. O yüzden temizledim mi halımı da güzelce sererim. Bunu da şöyle koyalım. Tamam. Al bunu götür hadi eşyalarımızın yanına.
Ya dur, ben biliyordum.
Neymiş bu? Şu telliğini giy dışarıda. Bir daha benim telliğimi giyme, tamam mı? Tamam mı? Bak sana tellik aldım ben. Al. Hadi kapat. Neyse arkadaşlar videomu artık kapadım.
Ya.
Aslında pazarda video açacaktım da. Pazar inanır mısın? Bir kalabalık, bir kalabalık, bir daha kalabalık. Şöyle inne yazsan yere düşmez. Şimdi videoda o kalabalıkta çekilmez diye videoyu açmadım. Zaten benim telefonum şarjda bitmiş. Ben götürmedim. Gökhan'ın telefonu vardı. Ondan da çekmedik. Diyorum ya çok kalabalıktı. Hem alışverişe koş hem video çek. O öyle de olmazdı. Biraz sakin olsaydı her zaman gibi yapardım ama bayram alışverişine herkes geldiği için çok aşırı kalabalıktı. O yüzden de video açmadım. Gelince de ben de böyle az bir şey gösteririm sizlere diye. Dediğim gibi bayram temizliğini yaparken hem videomu çekerim hem de bu halı örtümüzü serdik böyle çekerim videomuzu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Çıkalım.
İyi geceler.